Всем привет! Как у вас дела?
Selam dünya. Selam dünyalılar, ne haber, nasılsınız? Bugün çok dünyevi işlerimiz var.
İlk önce diş doktorunun randevusuna gidiyoruz. Bir ağız bakımı yapılacak. Bir diş temizliği yapılacak. Ee,
Karnının ağzına baktıracağız on bin bakımı. İç, iç dış komple. Bugün Olga'nın bakım günü. Bugün dövmeciye gideceğiz. Dövmelerini bakımını yaptıracak, renk attıracak. Ondan önce dişçiye gideceğiz. Ağzının içine baktıracak, renk attıracak. Ama bu...
ağzıma renk kattırmayı düşünmüyorum arkadaşlar ama e, genel olarak e, ilk planımız e, diş doktoru, sonrasında ise tattoo.
Efendim annem. Efendim. Ne oldu? Ne haber? Oh. Çalayım seni. Bizim kedimiz olmak ister misin sen? Ha? İster misin? Olga izin vermiyor ki. Aa ben de hemen de ısırıyorsun ama ya bak. Siyah kedi. Siyah kedi. Bak siz siyah kedilerin hep huyudur bu. Hemen ısırıyorsunuz. Azıcık daha sevişelim ya. Düşme aşağı. Ama bizim acelemiz var. Gitmemiz gerek. Kendine iyi bak. Bir şey sorabilir miyim?
Sor.
Dişçiden korkuyor musun?
Şu an mı?
Evet.
Yok.
Daha önce korkar mıydın?
Hayır.
Daha önce?
Genel, genel olarak arkadaşlar dişimden korkmuyorum. Genel olarak hiçbir doktordan korkmuyorum. Ee, neden demişken
Diş demişken size... Ya dur dur. Diş demişken çok enteresan bir şey anlatacağım şimdi. Ben ilk dişimi yedim arkadaşlar.
<laughs> afiyet olsun.
İnanır mısınız? İlk böyle yedi yaşındayım, dişe gitti önde. Simit yerken evde böyle yerde yatıp çizgi film. Muhtemelen Pokemon izliyordum. Pokemon izlerken dişimi yedim. Simitle beraber.
Afiyet olsun.
Sonra annem böyle şey yaptı. Oğlum dedi. Efendim anne dedim. Senin dedi dişin nerede? Ağzımda o dedim. O da baktı ağzımda <laughs> hiçbir şey yok. Aynaya bir koştum. Ana ilk dişimi kay... Ne anlattım ben ya?
Evet, şimdi başlayacağız ağız temizliğine.
Yani mikrofonun yok. Nereye konuşuyorsun? Ya.
Ağız temizliğine başlıyoruz arkadaşlar.
Önemli olan kalp temizliği arkadaşlar. Kalbiniz temiz olsun. Ağzınız illaki temizlenir. Hallere bak. Eyvah eyvah. Yattı o masaya.
İşte şimdi korkmaya başladım.
Peki bir şey soracağım.
Evet.
Kulaklık neden takıyorsunuz Olga Hanım?
Ağızda zaten o ses var. Bir de dışarıdan ekstra olarak duyduğu zaman sesi sevmiyorum yani. Bir de şey, e, et yanığı sevmiyorum. Onun dışında sıkıntı yok ama.
Bu iştah açıcı bilgiler için çok teşekkür ederiz. Çok sağ ol. Öpücük alayım bakayım ağzın sağlamken. Oh, bir tane de buradan.
Sen öp ya, ben niye öpüyorum?
Senin ağzın sağlam. Ben seni daha çok öperim. Sen beni öpemezsin. <laughs> Bu işlem ne kadar sürer? Bir saat falan. Maşallah. Tam kitap okurum ben. Diş hekimi niye olmadığımı şu an anlıyorum. Puanım yetmediği için. Neyse ben kitap okuyayım. Ola'nın da ağız bakım işlemleri bitsin. Ondan sonra görüşürüz. Umarım üzerinize rahat bir şeyler giymişsinizdir.
Вы сказали с э, девушке или нет? Это для ютуба.
А вы, вы же не будете выкладывать, я надеюсь?
А? А, будем, конечно, как...
Мы-то так не
Sırıt bakayım dişleri nasıl olmuş. Oo. Ne olmuş?
Ağzımın içine de gireceğim mi?
Aç bakayım.
Да, хорошо.
Orijinal adam.
Все, спасибо, до свидания.
Все, спасибо, до свидания. Все, спасибо, до свидания.
Öğrendin ha.
Rusçam akıyor ya valla, baba dilim gibi. <laughs> İyi, ayakkabıyı yırttım.
Merhaba.
Selam, merhabalar. Bizim randevumuz vardı.
Selamlar, merhaba. Merhaba.
Kim için gelmiştiniz?
Tutku Hanım için gelmiştik. Dur, dur, sakin, tamam.
Ay geldiniz. Kim dövülüyor bugün?
Acaba.
Ben. Kim dövüyor? Tutku dövecek inşallah, renklendirecek. Benim vardı ya.
Go Gobrası var.
Şey, gobrası. Ha, onu.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Ayhan Bey merhaba, merhaba.
İyi abi, sen nasılsın?
Eyvallah, nasılsın?
Vlog mu çekiyorsun?
Vlog çekiyorum. Nasıl?
Dedim ki komple bir ağız temizliği yapalım.
Anlat anlat,
Ay geçmiş
Ondan
ağız, ağzını anlat.
olsun.
sonra aynen oradan sonra dedim ki şeyi, ama ben korkmuyorum dişçiden bu arada, hiç şey değilim. İşte şimdi korkmaya başladım.
Ben tırsıyorum ya birazcık.
Yok abi, ben ben açık ameliyata girmiş insanım.
Her gittiğimde böyle bir korku filmi gibi.
Yani beyin ameliyatı, açık ameliyat. sekiz saat falan sürdü.
Arkadaşlar. Arkadaşlar açık.
Mükemmel yani.
Ne? Dur.
<laughs> Ne diyor?
Bunu baştan almam lazım. Bir daha söyle.
sekiz saatlik bir ameliyat. sekiz miydi dokuz muydu neydi? Açık beyin ameliyatı. Böyle öyle testereyle kesiyordular böyle şey kafatasına. <laughs> Ay çok iyi ya. <laughs> Ben bayılıyorum var ya böyle kanlı manlı şeylere. <laughs> <laughs> Şu kadar falandı.
Hmm.
Ben. <laughs>
Lan saçmalama Allah.
Tanıştıralım. Ailemizin ne dövmecisi?
Evet.
Ay, ay,
Dövmecisi.
Mama, Mama Tutuki.
in, insan ağzına sıçan kadın.
Mama Blackbird.
Mama. Ailemizin dövmecisi.
Kendi istekleriyle geliyorlar. Benim ağızlarını sıçtığım falan yok bu arada.
Dövüyorlar. Bizi, bizi bir tek bu kadın dövüyor.
Evet.
Aynen.
Arkadaşlar, Olga'nın dövmesi yapılırken ben de kenarda oturacağım.
Bunlar işte.
Arkadaşlarımla sohbet muhabbet edeceğim.
Vlog mu yapıyorsun?
Biraz izleyeceğim.
Ha.
Arada videoyu çekerim aşamalarını.
Yavaş yavaş biriktirmeye başlayalım ya. Çünkü neden olmaz?
Niki'ye selam verin.
Böyle olmaz.
Aşkım nasıl gidiyor?
Paşam, Paşam değil Başar falan yazıyordu öyle bir şey.
Yok bebeğim, bizim değil. Bana saldırmak istiyor şu anda. Anesto'yu alabilir miyim?
Ben turuncu bulamadım kutuda.
Kardeşim ağlayacaksanız oynamayın siz de. Allah Allah ya. Yok, dövme bu, acıyacak tabii.
Az kaldı az. Sabret hocam.
Olur mu ya?
Sinir bastı kıza.
Acıyor yok öyle yok böyle. Acıyacak tabii, dövme bu sonuçta ya.
Bu herif çok garip ya.
Benim için soyunur musun? Tişörtünü de çıkartır mısın? Of. İlk defa hayatımda bir erkek soydum.
Niyeti bozuk olabilir.
Yo, daha önce de söylemiştim.
Ay hiç, hiç,
Aa özür dilerim, ben Ayhan'ı daha önce de soymuştum.
hiç ısrarla şey yapmadı ama garipsemedi.
Tabii tabii.
Hemen direkt soyuldu falan yani.
Hayır hayır demedi yani.
Alışkın ama ya.
Kreasyonu.
Bunun bordosu bir rengi vardı ama değil mi?
Arkadaşlar her neyse onlar arkada konuşsun dursun. Ben size anlatayım.
Değildi.
Rengi olabilir ama aynen.
Jordan'dı o.
Ben bu dövme stüdyosunda bir klip çektim Özgür Ürer'e.
Ay Adidas abi. Mavi şey gördük ya.
Sonu baştan belliydi diye.
Ha evet.
Eğer Ayhan'ı ve diğer bir takım arkadaşları çıplak görmek istiyorsanız videoyu <laughs>
Hem erkek
Yeri bilemem de Adidas böyle tek renkler kullanır.
izleyebilirsiniz. Onu da açıklamaya bırakacağım. Tıklayın.
Tek renk çok güzel.
Evet ya.
Birazcık da ilginiz olsun, hem de klipte ben de oynuyorum.
Beyoncé'nin çıkardığı ilk kreasyon çünkü.
Mesela yolda yürüyoruz ve yürüyoruz ve yakışıklı bir adam görüyor ve gidip peşine şey yapıyor. Instagram hesabını alıyor. Sonra ama bahanesi ne biliyor musun? Ya ben fotoğrafçıyım da bayağı işte beğendim tarzını. Yüzün falan da çok güzel. Seni takip etmek istiyorum. İleride bir gün çekimimde işte beraber çalışır mıyız falan.
Ne kadar mantıklı.
Ve herkes de diyor ki tabii ki tabii ki buyurun falan.
Tabii ki, tabii ki.
Bak gir Instagram'ına, şey model ajansı gibi.
Ben de şey diyeyim, ben dövmeciyim de ileride belki size dövme yapmak
Dövme yapmak istedim.
Ah. Ben dedim ki Avrupalı kadınla evleneyim, medeni olur da bu kadar medeniyet beni Bu kadar medeniyet beni fazla bana şey.
Fazla.
Bu taraftan aradı bulamadı falan.
Arkadaşlar dövme bitsin, toparlanma sırasında tekrar görüşürüz. Biz geyiğimize, sohbetimize, muhabbetimize off the record devam edeceğiz.
Beyaz boya alabilir miyim?
Bilmem. Tadam.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Teşekkürler, teşekkürler.
Hayırlı olsun. Çok güzel dövmen oldu.
Teşekkür ederim canımız.
Valla biraz kıskançlıkla karışık gurur duyuyorum.
Yapacak bir şey yok.
Bizden bugünlük bu kadar.
Evet.
Olga'nın iç dış bakımlarını komple yaptırdık.
Teşekkürler.
Ağız bakımıyla başladığımız günü dövme bakımıyla, daha doğrusu dövmesinin tamamlanmasıyla bitirmiş olduk.
Bitirmiş olduk.
Kendinize iyi bakın. Abone abone işte oraları biliyorsunuz.
Beğenmeyi unutmayın.
Hoşça kalın.
Teşekkürler.
Sevgiyle kalın.
Kendinize iyi. Sevgi önemli.
Çünkü bizi sadece
Sevgi kurtaracak.
Eto красиво. <laughs> Eto красиво.